Hepinize akşam kısa birlikte Lucky Block'un ikinci bölümündeyiz. O ne? <laughs> Amına koyayım. Başka yapacak seçenek yoktu. Vallahi başka yapacak seçenek yoktu. Yemin ederim bak. Yoktu değil mi? Doğru değil mi? Çok da umurumuzdaydı ya. Ne yapacağız, yapacak bir şey yok. Aman okuyayım. Önde böyle ben yanlışlıkla attım zaten. Yapacak bir şey yok. Yeniden yapacağız sandığı. Ve aletleri falan. Bende bir tane sandık vardı. Çalışma masasında sen yap. Çekil bir. İteceğim seni be. Ya bir çekil.
Ya sen
Ediyorum oğlum ben.
demiyorum ben.
Sen niye böyle bug'a girdin ya? Arkadaşlar baksana şuna. Oyundan çıktın.
Yok.
Çıktın oğlum.
Girdim lan.
Tuzaklı sandık diyor. Ben çalışma masasını yaptım bile. Hızlıca bir tane daha masa yapıyorum. Tam yaptım ya ben. Yaptım. Fırınla da. Oğlum bir tane fırın yapılır bununla ya. Bu taşla. Zaten. Gel.
Bir sandığa koyayım şöyle.
Ben şu Japonya'ya benzer yere gideceğiz.
Diyorsun ki
Ben Japonya'ya benzer yere gidelim.
benim ne ya? Yalara bak. Uyusun ne sorun?
Ben hiç neden acıkmıyorum ama. Daha çok yol var ya.
Sandığa.
Ne yapsa? Bir dakika, bende ne kadar blok vardı bu kadar. Hemen bunların hepsini koyuyorum.
Çıktı.
Ne? Bende yumurtası çıktı direkt bana.
Bir tane Ender Pearl çıktı, bir tane Ender Göz.
Atma, onlar değerli.
Evet, sandığa koyayım.
Hadi ben kapatayım. Çok sevdim. Oğlum dev örümcek çıktı lan.
Bakayım.
Dev örümcek çıktı.
Nesi dev lan onun?
Lan bu normal örümcek mi? Aa, hiç bak. En sevdiğim yemekler.
Hadi yürü git.
Ya bunları ya.
İç o zaman.
Keşke.
İçimizden biri. Kola Turka. İçimizden 10 tane. Ne yapıyorsun? Hak etti. Bok geçersin. Ben geçeyim mi? Onu sergileyelim ama. Neyse devam ediyoruz. Az kaldı sanki. Evet az kalmış. Oha zümrüt falan var lan. Ne var ki? Zil çaldı, siz aldanmayın. Neyse devam ediyoruz biz. Buraya nasıl gideceğiz ya? Redstone bloğu koydum. Arkadaşlar bir de ışık taşı koyuyorum. Oğlum bak. Ben de blok bitti. Sende blok var mı?
Gireyim mi?
Geliyorum ben hatta. Geldim geldim.
Şey atıyorum ben.
Tüy düşsün ne yapayım ben ama. Oha oğlum. Ben gidiyorum abi. Pek pek pek.
Niye mi atmayacağım bunu sen?
Tamam gel devam edelim. Şimdi nereden çıktın? Gir tamam tekrar.
Hadi kardeşim ne oluyor? Ha çok az kaldı, geliyorum arkadaşlar.
Beni bekle.
Az kaldı. Az kaldı. Yok ya. Çok da umurumdaydı. Girmeye çalışsın zaman. Şeyim çoğu zaman. PlayStation'da.
Onda yok.
Ha doğru.
Ya olmuyor ki.
Ben geldim. Vallahi sanki. Bak ne de sen toplarsın ya.
Girmiyor ya.
Uf, geldim neredeyse hemen. Şşş.
Allah Allah. Öleceğim sanki.
Evet. Ya ben blok koyuyorum şu an, dur ya.
Ölmek giremiyorum abi.
Aha, Japonya'ya giriş yapmış bulunmaktayız.
Abi giremiyorum, anlamıyorum ya.
Çok da umurumdaydı. <laughs> Bekle bekle. Ya bekle diyoruz, anlamıyor musun? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videodayız şu an. Videoyu da bölmeyeceğim. Bölemiyorum çünkü. Çıkıp bir tekrar gireceğim.
Param yok değil mi ya?
Arkadaşlar o mega site şeydi. Bizim çektiğimiz Kılıçlar ve Savaşlar'ın videosuydu. Arkadaşlar tamam. Girdim. Şimdi Japonya'ya bak.
Beni bekle Japonya'da.
Yo beklemeyeceğim. Oha madene bak. Zümrüt var, bir sürü end portalı var oğlum.
Bende ayakkabı var mı?
Elmas var lan. Oğlum bize demir var mı? Ha bende varmış demir. Hemen yapayım hemen hemen hemen.
Geri getirin şöyle.
Çalışma masası getirir misin? Hatta gerek yok. Bende burada var. Odun bir tane. Hemen çalışma masası.
Geliyorum bak.
Nerede oğlum bu çalışma masası?
Ben bank diye yaptık. Koyduk. Çubuğum yok lan, hemen hızlıca buradan da kazayım biraz daha. Hemen çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar yaptım demir kılıcı. Şimdi rahatça kazabilirim elmasları. Demir şey işte neydi unuttum ya. Uf, elmas elmas. Uf elmas. Başka elmas var mı burada? Bir sürü zümrüt dolu burası. Burası zümrüt dolu ha. Ya burası zümrüt dolu diyorum, sen ne diyorsun? Elmas var lan. İki tane elmas. Bunlar elmas kazma yapabilirim. Bir sürü de zümrüt var ya. Bu zümrütleri topla. Topla topla zümrütleri. Benim geldiğim yere gel. Burası maden. Ben bir sürü zümrüt ve elmas topladım lan. Zümrüt. Elmas lazım bana. Amına koyayım. Ya yapacağım şey ya. Şimdi 2 saat gidecek miyim buraya? Allah Allah. Bende 12 tane zümrüt var. Köylülerle takas yapabiliriz, çok iyi. Bende de 12 tane. Madende çok daha fazlası var zaten. Yardım et. O burada zırh var. Amına koyayım, patlatma ya. Patlatma. Yo aldım ki ben. Sen de git kendini al amına koyayım. Oo kılıç, demir kılıç verdi.
Kaç kaç. Tamam da. Oğlum bir dakika, arbelet çıktı. Niye alamadım ben? Ha, çık, almışım dedim. Sana zırh vardı da alamayacağım ben, envanterim dolu. Alayım bir dakika. Sana zırh aldım ben, sana veririm ben. Benim az önceki girdiğim maden nerede ki? Burada sandık var. Çakmak. Çakmak var beleş. Ay bir üst kat var, hemen üst kata çıkalım. Oğlum burada bir sürü sandığı var. Kır kır. Oğlum bu neyle kırılıyor lan? Kazmayla mı? Hangi baltayla mı? Oğlum kazmayla kırılıyor. Kazmayla daha hızlı kırıyor. Ha, bir sürü obsidyen verdi amın. Bende 8 var işte. Biraz daha kazayım ben. Burası çok iyiymiş lan. İyi ki de buraya gitmişiz. Ha, burada sandık var. Sen mi aldın bu sandığı? Ha, o Faruk Can. Bu bizim yavru balığımız olsun. Sandık. Tarihçi agalar anladı. Oyo. Uyarı, lütfen bu videoyu eleştirmeyin. Bu video eğlenceli videodur. Lütfen. Neyse. Bir sürü nota bloğu var. Bu nota bloklarını alayım da şarkı çalarız. Oha çok iyi lan 7 tane zümrüt. Nereden 7 tane zümrüt şey? Bu köylü aynı aynı. Al. Boom. Aldım oğlum. Başka bir şey istiyor mu?
Ben biraz daha zümrüt kazacağım. This is Kömür almayacağım, ihtiyaç yok. This is Ben şu an zümrüt kazıyorum. Beni yardım beni zorlaştırma işimi. Oğlum sana hayırdır lan? Hayırdır oğlum sana? Mal ya. Oha, burada bir gizli bir yer var. Yani çok gizli bir yermiş ya. Bir sürü zümrüt toplayacağım ben, ihtiyacımız olur. İhtiyacımız olur. Topladım bunu da. Üstte de zümrüt var. Elmas da vardı. Birkaç tane de elmas kalsın. This is. Bir zümrütü 16 ok mu? Bende şey arbalet var. Hemen al. This is. Çok iyi takas oldu. Teşekkürler. Biraz daha yapalım o yüzden. Köylü kaçma. Alışveriş yapacağız. Ben seni döverim ama. Orospu çocuğu creeper ya. Oha, bütün şeyi sömürdüm. Acıktım biraz, hemen yemek. Ne istiyorsun? Ok. Tamam, bir ok alayım. Arbalet ile ok aynı. Ok ve yay var bende. TP yok ya. Şeysiz yapıyorum ben. Hilesiz, evet.
Çok iyi takas oldu. Teşekkürler, teşekkürler. Aşırı iyi takas oldu. Hem ok aldım hem de bir sürü yay aldım. Hem yay aldım hem de bir sürü ok aldım. Çok iyi. Bir stack, iki stack, üç stack okum var. Üzümleri iyi ki de kazmışım. Bu ada çok iyi. Bu adayı daha sömüremedik. Değil mi? Sömürmeye devam edelim. Burada bir sürü zümrüt vardı. Tamam. İstiyorsan onu bana ver, şey yaparız. Elmas kazma. Bende iki tane var ya. Ama ortak olur. Hemen bana. Evet. Zümrüt aldım hemen. Lapise gerek yok ya. Ben zümrüt alıyorum bir sürü. Oğlum burası zümrüt dolu lan. Zümrüt cenneti burası. Oğlum demir neymiş ki? Ben seni kazarım bir sürü. Madendeyim. Hani yani örümcek ağları kırmıştım ya. Oradayım işte. Gel ben sana 3 tane kazıyım. Kazdım bile. Hatta al 4 tane falan kazdım. Al al 5 tane. Al al. Oğlum burada var zaten odun. Onları kır. Ben gidiyorum zümrüt kazmaya devam. Bak bunu koy. Bak burada şey var. Gördün mü? Video kaç dakika oldu? 20 dakika. Çıktım ben, karpuz yiyeceğim. Ya da kurabiye. Kömür. Demir de topla bence. Zırh yapalım. Zırh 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 zırh. Ne yapacağım? Hemen bunu koyayım.
Oğlum daha ne kadar kazayım zümrüt ya. 21 tane zümrütüm olmuş. Oha, bu sandıkta TNT var lan. Al al. Piston da var. Al sana hediye vermeyi unuttum, gel. Böyle bir zırh vardı. Zincir. Al bunu. Tamam. TNT'm çakman var mı? Var var. Buraları patlatarak maden çıkaracağım. TNT'ni boşuna mı koymuşlar? Patla. Amına koy. Geberdim ya. O kadar alışmıştım. Şimdi geri mi geleceğim? Geliyorum madene. Hul düştüm ya. TP'lemek mi yapsam acaba? Ama kupa kazanamıyoruz ki. Hileler kapalı. Hileler kapalı, hala kupa kazanamıyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Nerede bizim maden? Neredesin sen? Tam gördüm. Oğlum PlayStation'dan girilmiyor ki. Sen laptop'tan oynuyorsun yani. Tamam hadi. Uf, düştüm. O burası kazılmış iyi. Topla o zaman. Kömür de alalım ha. O demirleri bana salsana. Çok sağ ol. Kömür kazalım da demirleri eritebilirim. Pişirebilirim yani.
Kömür topladın mı? Kömür topladım bir sürü. 8 tane var bende. Sen de kaç? Tamam, benim kazmama gerek yok o zaman. Ne? Bence de. Şimdi bir sürü kömür var ama demir yok. Çok az demir var lan. Demir, demir. Çakmak. Boom. Aa, zümrüt çıkardı sağ olsun. Ne yapabilirim? Ben de atayım lava biraz ama. Bak işte. Ben daha çok TNT istiyorum ya. Ben lapis kasmıyorum. Ben demir istiyorum. Demir. Tam bekle, şurayı da patlatayım. Oha. Mineshaft şey var ya. Çekil, demir var burada.
Benim kazma şeyim var. Çekil baltam var benim. Hiçbir şey yok ki oğlum burada. Yok burada hiçbir şey. Amına koyayım. Nereye? Oğlum burası da çok fazla şey var lan. Oğlum dışarıda oha. Lan yavru zombi öldü. Yavru şey öldürüyorlar. Evet. Köylüyü kurtardım ama öldüm. Amına koyayım. Yeter. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. PT3'ü istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye.